Take control.
Oyun kendine geldi şu an. Biraz daha geliyor. Her Rampage alışımda, her pick-up toplayışımda kendine geliyor. Biraz daha. Ya bunun sadece burada olması çok saçma. Bir de üst kattan aşağı inişin adam akıllı bir yolu yok. Yani o merdivenden araba inmiyor. Onu söyleyebilirim. Kolay değil yani. İner iner de. Ya San Andreas'te biz şeylerle takılırken, bizimkilerle takılırken o her dükkana araba indirip çıkarıyorduk. Ya oğlum MTA ne zevkliydi be. Neyse. <laughs> Neyse ona işte o zamanlar mı güzeldi yoksa o zaman mı güzeldik? Hani onu bilmiyorum ama hani MTA aynı MTA duruyor. Sözde biz de aynı biziz ama bence lan yavaş oğlum. Bence biz aynı biz değiliz abi ya. O zamanlar mı oyun güzeldi? Oyun mu güzeldi yoksa direkt lan oğlum felsefe yapacağım şurada, bir arabayı süremiyorum ya. <laughs> Ya güzeldi be abi be. Bundan işte hani 6-7 sene önce, 8 sene önce ben daha liseye giderken, lise 1'deyken, orta sondayken, lise 1'deyken abi neydi be. Daha ben helikopteri bu arada geçtim. Kafam daldı. Hop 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 hop. Hot pizzama bak be. Hemen şuradan yukarıya. Şu helikopteri ver. Direkt havaalanına. Direkt havaalanına kardeşim. Direkt havaalanı. Havaalanı yukarısına. Ay ay haydi bakalım. Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk. Nice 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 nice. Yapış direkt havaalanına. Direkt telefona. Ha, göreve gitmeyeceğim. Şimdi havaalanının yukarısında Rampage var. Havaalanının içinde de Rampage var. İçindeki Rampage'i almayacağım. Çünkü içindeki Rampage'e gitmeden önce bir emin olmak istiyorum her şeyden. Hani oyun çalışsın, kod düzelsin, bellek rahatlasın, silahlarım yok olmasın. İçerideki Rampage'i öyle yaparım. En son yani Rampage'i aldıktan sonra, Hidden Package'i aldıktan sonra görevi yaparım. Oyun rahatladıktan sonra, oyunu bir rahatlattıktan sonra. Ama şu an ilk başta şu çatıda hem şey olacak. Normalde package var. Package olmayabilir. Yeri değişti çünkü. Modda yerleri değişiyor ama Rampage var. Rampage'imizi alırız. 12 vehicles. Yok, o yaramaz. Lan Unhandled Exception. <laughs> Oyun yine çöktü. Abi orada bir sıkıntı var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Haritanın o bölgesinde bir sıkıntı var abi. Onu daha çözebilmiş değiliz. Oyun daha rahatlayamadı. Kendine gelemedi.
Oyun saçmalıyor ya. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Az önce gene oyunumuz aynı hatayı verdi. Hatanın sebebi muhtemelen gene bir şeyler oldu orada. Oyun o bölgede bir bellek şişiyor. Nedense o oyunda, o görevde. Zaten farkındaydım. Az önce şeyde çalıştığını biliyordum yani. Oyun benim silahları biliyorsunuz yüklemeye çalıştı, yükleyemedi havaalanına girerken falan. Şimdi tekrardan helikopter alacağım. Tekrardan oraya gideceğim. Ama bu sefer oraya gitmeden bu hidden package'ları toplayarak gideceğim. Paketleri toplayarak gideceğim. Package'ları o bölgedekilerini toplamaya çalışacağım ilk başta. Hani buradakileri de toplamak mantıklı. Ama o bölgedeki toplaya toplaya gideceğim. Öyle diyeyim yani. Büyük çoğunluğunu toplayacağım herhalde. Yani oyun dayanmıyor yani. Oyunun kodu bu kadar karmaşık bir moda dayanmıyor. Oyunun temeli yetmiyor yani. Ha, Vice City oyunu ben çok severim. Zaten San Andreas'ta yarışır. Hatta San Andreas'ın normalinden bence Vice City daha iyidir. Her konuda açık konuşayım. San Andreas'ı bir kere çoğu insan San Andreas'ı bitirememiştir. San Andreas'ın senaryosu çok uzun. Vice City'yi ama sorsanız gene Vice City'yi de bitirememişlerdi. Çünkü burada yerleri satın almak herkesin bileceği iş değil ki ben de açık konuşayım. Oyunun sonunu yani ilk oynadığım zamanlar o GTA Türk zamanlarında veya işte şeylerde falan ben de oyunun sonunu görmedim çoğu insan gibi. Ha, oyunu alıyordun, şey yapıyordun ya oyun bitti. Abi oyun bitmiyor aslında. Gidiyorsun galeriyi alıyorsun. Gidiyorsun şeyi alıyorsun. Hani oyun hep devam ediyor aslında. İlerleyiş olarak hep devam ediyor. Fakat biz ilerleyemiyoruz. Onun sebebi aslında biziz yani. Şimdi Hidden Package'larda burada package var. Şimdi Hidden Package'ların hepsi hidden. Hepsinin yerleri yeni. Burada bir tane paket olması lazım. Bu bölgede bir yerde. Yanlış hatırlamıyor isem. Şunun üstünde falan mı da? Niye bulamadım? Harbiden niye bulamadım lan? Lan şurada falan mıydı ya? Neredeydi? Bu bölgede bir tane. Aa bak burada. Hocam burada bir tane var. Çünkü hatırlıyorum böyle oyunun gizli yerlerinde var. Yani harbiden normalde aklınıza gelmeyecek yerlerde var. Mesela bir tane tam sağımızda var. Sahil kenarında. Tam burada. Ya buralara gelmediğimiz oyunda bir kere bile şu birisi desin ki bana abi ben 40 yıldır 10 yıldır Vice City oynuyorum. Ben buraya geldim, buraya geldim desin mesela. Kimse gelmemiştir. Bundan eminim yani. Bir tane filin mekanın içinde var. Film mekanına buradan giriş var mıydı? Güzel soru. Şu yandan var. Bir tane film mekan içinde var. Film mekanla buradan geçiş var mı? Var herhalde. Bir deneyeyim. Var gibi görünüyor. Şu evin içinde var bir tane. Film mekanına buradan giriş yokmuş bu arada. Benim helikopter orada kaldı. Helikopter kalmasın. Helikoptere ihtiyacım var ya.
Bir tane filin yerinde var da. Phil's Place'te. Buradan giriş yok. Kapatmış. Bir tane film mekanın içinde o küçük bir sağda kulübe gibi bir yeri var. Atölye gibi. Orada var. Onu biliyorum. Onu zamanında çok aradım. Deli gibi aradım onu. Bir de içerisi karanlık. Orada görünmüyor da hani. İçeri giriyorum. Göremeden geri çıkıyorum. Film mekanda şu küçük soldaki yerin içinde. Dur. Evet, burada değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bunun içinde miydi? Bir tane karanlık bir yer vardı. Onun içindeydi ya. Lan. Bir dakika. Burada bunun içinde mi? İçinde olması lazımdı. Bir tanesinin içindeydi. Bir tanesinin içi karanlıktı hatta. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış mı hatırlıyorum? Allah Allah. Allah Allah. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Bir dakika. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Benim hafızam beni mi yanıltıyor? Bunun içinde olması lazım ya. Buranın mı içindeydi? Ha, filin evinde. Bir tane de bir yerde karanlıktaydı. Komple karanlığın içindeydi. Ora neredeydi ya? Vallahi şu an aklıma gelmedi ama beynim şu an yanılmıyorsam orada olacaktı. Şimdi buraya taksi görevi getiriyor. Buraya geldiğimde görmüştüm. Şu ileride bir tane olacak. Şurada. Yok muydu? Nerede? Çatıda mıydı burada? Bir tane olacak burada ya. Bu bölgede bir tane olacak. Çatıda mıydı o zaman? O zaman çatılarda. Şurada falan bir yerde olacak çünkü yanlış hatırlamıyorsam. Helikopter bir sağlamdı. Bu bölgede bir yerde olacaktı ya. Ha, burada. Onu ama ben buradan gidemem. Bir de sağda olacak. O çatıda mıydı o? Onu hatırlamıyorum işte. Şu bölgede bir tane daha olacak. O da şu aşağıda mıydı? Şurada bir yerde miydi? Burada helikopter varmış bu arada. Bunu da unutmuştum. Yeni aklıma geliyor. Kameramı düzeltir misin oyun? Heh. Şu bölgede olacak bir tane. Tam karşımda. Diğeri tam karşımızda, onu da alalım. Şuranın altında.
Heh. Şu sokağın içinde. Nice. Package'ları da topla toplaya gideceğim. Bir de hatta aslında şurada bir save atacağım. Hiç oyunu riske etmeyeceğim. Bu da düzeldi tabii artık. Biraz paket toplayınca, rampage yapınca. Şimdi benim helikopterim orada duruyor. Sen yalnız benim helikopterime sıkıntı çıkartırsın. Seni ben şuradan bir alayım. Havalan. Nice. Şimdi bir tane sağda var. Şu artık bu bölgedekiler bitti diye hatırlıyorum bu bölgedekiler. Bir tane şurada şeyin kenarında var. Onu hatırlıyorum. Şurada bir tane evin kenarında var. Şuranın burada olması lazım. Tam. Ya da bir yanda. La la la, devrildi. Devrildi. Toplan. Düzle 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 düzle. Heh. Düzlen. Burada olacak ya da şurada olacak. Yanlış mı hatırlıyorum ya? Bir yan mıydı? Burada mıydı? Şimdi burada bir tane package'ımız var. Yanlış aralığa gitmişim. Package. Heh. Başka başka helikopter alıp gideceğim bir yerde yakında var mıydı yoksa yürüyeyim mi? Şu karşıda bir tane olacak. Ama yerini tam hatırlamıyorum. Şuranın içinde falan. Aynen burada burada. Bir dakika. Burada bir yerde. Nerede? Burada nerede? Şunun arasında. What? Yo, şu köşede belki. Şu karşıda. Ha, karşıda var ya. Gördüm ya. Aa, nice. Helikopteri almaya gidebilirim artık. Helikopteri bir alayım. Benim helikopter yaşıyor mu hala? Burada değil miydi la benim helikopter? La benim helikopter öldü mü? Lan oğlum lan. Helikopterimi kim çaldı lan? Aha. Oradaki helikopteri almaya çıkamıyoruz ki. Rampa yapmamız lazım. Yürüyerek çıkamıyoruz oradaki helikoptere.
I'm here now.
<laughs> Nice. Helikopterim despawnlanmasaymış iyiymiş. Rampa yapmam lazım yukarıya çıkabilmek için.
You walking on my patch.
Sen şu arabayı versene bana reis. Arabayla devam edelim yolculuğumuzun bu kısmına. Kirby is that key on 1, 2, oh man, because Kirby's getting cute. Oh man, Kirby is that key on 1, 2, oh man, because Kirby's getting cute. Şimdi burada bir yerde olacak bir tane sağda. Yanlış hatırlamıyorsam şu ara sokağın ucundaydı. Bir dakika. Hayır, bu ara sokağın ucunda rampage var. İçeride. Burada. Sağda. Solda. Nerede? Burada bir yerde.
Burada bir yerde. Nerede? Merdivende. Yok. Merdivende yoktu ya. Yok burada normalde burada oluyor. Aşağıda falan görebildiğim kadarıyla yok. Yani şu bir dakika. Ya Rob bunu buraya koyar dedim. <laughs> Dedim. Aha. Benim araba şurada kaldı. Ya arabam duruyor, helikopterim de dursa keşke.
Because he's attacked by King Dedede. Beaten up swings his sword of King Dedede defeat. What a triumph is
De şu sağda olacak.
Here comes Kirby to meet
Şu sağda bir yerde olacak. Ha o duvarın arkası. Aa uyuz yerde o ya. La helikopterim olsa işte ne güzel oraya gitmiştim.
by King Dedede. Beaten up swings his sword of King Dedede defeat.
Çok uyuz yerde o.
What a triumph is
Duvarın arkasına geçmem lazım. Burada geçiş var mıydı? Bir dakika. Burada geçişler var mıydı? Burada yok. Buradan yok. Buradan yok. Burada package var. Buradan geçiş yok. Buradan geçiş yok. Buradan varmış aslında geçiş. Buradan geçiş yok. Burada package var. O duvarın arkasında o. Onu biliyorum. Tam şu ara sokağın arkasında. Yes. Bak. Bak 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 bak. 19. Tamam güzel. Şimdi hatırladığım kadarıyla bu bölgede havaalanının orada var. Havaalanının oraya gidersek. Rıhtım tarafında var. Hızlıca bir geçelim. Hızlı araba yok tabii ki yine. Niye olsun ki zaten. Regina ile devam biz. Regina ile akar.
Kirby inhalated his enemies and make it later.
Yavaş.
Kirby so happy this is something he get because he's such a big guy. Kirby inhalated his enemies and make it later.
Şimdi sağda olacak bir tane Umberto binanın yanında var.
Kirby so happy this is something he get
Bunu biliyorum. Şimdi bunu aldık. Bir tane şu Rampage'in çapraz binasında var.
because he's attacked by King Dedede.
Binadan binaya atlayınca alınıyor.
Beaten up swings his sword of King Dedede defeat.
Bu Rampage'i yaparken görmüştüm.
What a triumph is that?
Buradaki Rampage'i yaparken görmüştüm. Nice. Hadi be bu sefer atlayamadım. <laughs> Ama az önce tam milimlik atladım. Milimetrik yani. Benim araba burada. Şimdi helikopter almam gereken yerler var.
Man, Kirby is a big guy.
İster istemez. Şimdi bir tane bu solda var. Bu soldakine gene çıkmak için şey yapmam lazım.
Man, because Kirby is very cute.
Helikoptere ihtiyacım var.
1, 2, hot man.
Sağdakilerin çoğuna helikoptere ihtiyacım var.
Kirby is a big guy. 1, 2, hot man, because Kirby is very cute.
Hatta 3-4 tanesine helikoptere ihtiyacım var. Onlara mecbur helikopter ayarlamam lazım. Şimdi bunu da alalım.
Enemies and make it later.
Bir helikopter oradaki çok uzakta kalıyor ama ya. Çok dolanıyoruz oraya gidene kadar. Buradakine çıkarım ben de.
Kirby inhaled his enemies and made
İçeride o şeyin oradakine helikopteri alamıyorum. Bir o binanın üstünde kalıyor. Binanın üstüne çıkmaya bir yol bulsam aslında şöyle zıplamaya mıplamaya.
because he's such a big guy.
Bir ayar çözeriz de.
He promised Kirby to because he's King Dedede.
Solda sağda kalıyor. Şurada.
Meeting up with his squad of King Dedede defeat. One the triumph is
Bitti.
He promised Kirby to beat because he's attacked by King Dedede.
Şimdi bura var da. Şimdi oraya ben şeysiz çıkabiliyor muyum o binanın üstüne? Hayır. Kısa cevap hayır. Uzun cevap karışık. Buradan anca şöyle möyle oha. Ama onu yapmam imkansız ya. O binanın üstüne nasıl çıkacağım ben abi? Harbiden bir şey sormak istiyorum. Ben o binanın üstüne nasıl çıkacağım? Şu şeyin üstü bir saniye. Şurada merdiven var gerçi de. La, la, canım yok. La vurmayın oğlum. Canım yok oğlum. Ben bu oyuna bir save atayım. <laughs> Yoksa öleceğim harbiden.
1, 2, oh, because Kirby is very cute.
Is very cute.
1, 2,
Buradan karşı havaalanından da uçabilirim. Oradan binadan. Çok mantıklı.
1, 2, oh, Kirby is very cute.
Şu an neyse kafama çok yattı. Bir oyunu bir save'leyeyim.
Kirby inhaled
Bir oyuna bir save atalım. Keep your friends. Tamam. Şimdi bana bir hızlı bir araba ver. Bunun gibi.
What is wrong with you people?
Zebra. <laughs> Ha ha ha, komik. Zebra. Şunu ver bana. Şimdi şöyle yaparsam aklıma şöyle bir taktik geldi. Şimdi buraya Rob'un eklediği burada otopark var. Ve otoparkta rampa da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Buradan karşı binaya uçabilirim. Hem de çok tatlı bir uçuş olur. Aa, burada rampa da var. Şimdi deneyelim. Bir kendimi hizalayayım. Yok. Biraz daha sola. Tamam. Oradan o helikopteri alırsak hem onun görevini yaparız. Orada görevi de var onun. Checkpoint Charlie tarzında. Bir kat daha. Heh. Daha sollu gitmem lazım. Şöyle bölümü göreyim. Nice. Lan! Nice. Nice, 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 nice. Tommy'cim harikasın ya Tommy. Bayılıyorum sana.
Is a pink guy.
Gerçi orada hata Tommy'de değil. Hata bende de frenleyemedim.
Is very cute. 1, 2, oh, male. Kirby is a pink guy. 1,
Tamam. Şimdi buradan da şuraya geçiver artık.
Kirby is very
Nice. Hemen bunun görevini de yapalım. Elimizdeymişken. La motora değil, helikoptere. Burada Sparrow var. Şimdi bunun Little Haiti Chopper Checkpoint var burada. Hemen tam karşımızdaymış. Bakalım bunun hem challenge'ını yapalım hem de helikopter bana lazım. Tamam, hızlan. Lan, lan gir araya. Heh. Yüksel, yüksel, tamam. Tamam. La la la, yüksel, yüksel, yüksel. Nice, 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 nice. Havaya kalkacağız. Havaya, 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 yukarıda. Diğer ara sokakta. Lan! Tommy, are you stupid? Are you blind? La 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 topla la, topla oğlum la, hadi la. Heh. Ya patlasa da çok sıkıntı olmaz. Hemen bir cloud spray atarız da. Hop, sola. Sola. Şöyle sağa. Heh. Yukarı, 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 yukarı. İleri. Şöyle tam karşıya. Güzel. Tamam. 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 Çok güzel. Bu da çok güzel. Hala bitmedi. Bu da çok güzel. Hala bitmedi bu arada. Neyse, helikopterin altını çarptım en azından. Bir şey olmaz. Artık bit be birader. Birader, helikopterin siyah duman geliyor. Bit artık be. Hızlan, hızlan, hızlan. Son checkpoint nerede? Yukarıda, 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 yukarıda. Tamam. Nice.
Got me like.